Bir yanda dünyanın en zengin iş insanı, diğer yanda her adımıyla dünyayı şaşkına çeviren çılgın bir A B D başkanı. Seçim kampanyaları boyunca güçlü bir işbirliği yapan bu iki isim zaferi birlikte kazandılar. Ancak bu ittifak uzun sürmedi. Geçtiğimiz aylarda yaşadıkları fikir ayrılıkları ikiliyi büyük bir çatışmaya sürükledi ve bu süreçteki kavgaları dostluklarından daha büyük bir skandala dönüştü. Bu büyük gerginliğin patlak verdiği nokta Trump'ın vergi ve bütçe indirimi yasası oldu. Peki bu yasada ne vardı da ayrılmaz denen ikiliyi ayırdı? Trump ve Musk arasında neler yaşandı ve bu kavga gelecekteki güç savaşları hakkında bize ne söylüyor? Tüm bu gelişmeler dışında aklımda başka bir soru daha var. Dünyayı devletler mi yönetecek yoksa şirketler mi? Olayın detaylarını anlatmaya başladığımda aslında cevabı birlikte göreceğiz. Hepsinden önce sizden küçük bir ricam olacak. Genç ekibimizle birlikte her gün en az bir özel içerik yayınladığımız YouTube kanalımıza sizleri de bekliyoruz. Yalnızca birkaç saniyenizi ayırıp abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Ben Kadriye Örgen, hazırsanız Cadı Kazanı başlıyor. Trump ve Musk iki bin yirmi dört seçimlerinde el ele diz dize verip birlikte büyük bir zafer elde ettiler. Musk, Trump'ın en büyük destekçilerinden biriydi ve kampanyasında açıkça Trump'a maddi, manevi ve hatta fiziki destek vererek seçimi kazanmasına büyük katkı sağladı. Ancak bu ortaklık kısa sürede çatırdamaya başladı. Aralarına kara kedi mi girdi dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle ki Trump'ın başkanlık döneminde özellikle ekonomi ve dış politika alanlarındaki kararlar Musk için büyük bir hayal kırıklığına dönüştü. Bu hayal kırıklığı zamanla derinleşti ve en büyük kırılma noktası ise Trump'ın tek büyük ve güzel yasa olarak nitelendirdiği vergi ve bütçe indirimi yasası oldu. Bu yasa özellikle Tesla'nın çıkarlarını ciddi şekilde tehdit ediyordu. Bu yasayla birlikte elektrikli araçlara yönelik sübvansiyonların kesilmesi Tesla'nın karlılığı üzerinde büyük bir baskı yaratacaktı. Evet, tabii konu Tesla olunca Musk bu durumu rahatsız edici bir iğrençlik olarak nitelendirerek Trump'a açıkça karşı çıkmaya başladı. Bu çatışma ikilinin sosyal medyada birbirlerine karşı açtıkları bir savaşa dönüştü. İki güçlü figürün karşılıklı tehditleri ve suçlamaları sadece iş dünyasında değil dünya çapında büyük yankı uyandırdı. Trump, Musk'ın eleştirilerine hızlı bir şekilde karşılık verdi. Elon sinirli çünkü elektrikli araçlara yönelik teşvikleri kaldırdık. Elektrikli araçlar zor durumda ve bizden milyarlarca dolar sübvansiyon istiyorlar diyerek Musk'ın endişelerini küçümsemeye çalıştı. Trump ayrıca Musk bu yasayı önceden biliyordu ancak şimdi çıkarlarını savunmak için itiraz ediyor diyerek onun güvenilirliğini sorguladı. Musk, Trump'ın sözlerine karşılık olarak Cumhuriyetçi Parti'yi eleştirip orta kesimi temsil eden yeni bir parti kuralım mı şeklinde bir çağrıda bulundu. Bu öneri Musk'ın yalnızca Trump'a değil aynı zamanda Cumhuriyetçi Parti'ye karşı da bir meydan okuması niteliğindeydi. Bu gerginliğin yankıları dünya genelinde de büyük ilgi gördü. Hatta o kadar ki herkes aldı eline çerezini çekirdeğini, gözünü bir Trump'a bir Musk'a çevirdi. A B D'de özellikle Cumhuriyetçi Parti'yi içindeki tepkiler karışıktı. Bazı parti üyeleri Trump'ın yanında dururken diğerleri Musk'ı savundu. Sosyal medyada yapılan anketlerde Trump'ın anket puanlarında düşüş yaşandığı ve Musk'a yönelik daha fazla destek bulunduğu görüldü. Birçok kişi Musk'ın yeni bir parti kurma önerisini desteklese de bu fikrin ne kadar gerçekçi olduğu tartışma konusu oldu. A B D'nin politik tarihinde üçüncü bir parti kurma fikri tarih boyunca genellikle zor, hatta imkansız gibi görünen bir olgu olmuştur. Ancak Musk'ın çağrısının özellikle genç nüfus üzerindeki olumlu etkisi A B D'de yeni sürprizler olur mu sorusunu gündeme taşıdı. Yine de siyaset bilimciler Cumhuriyetçi Parti içindeki çatlakların bu kadar derinleşmesinin yeni bir partinin doğmasını engelleyeceği düşüncesinde hemfikir gibiler. Çok dağılmadan kavgamıza geri dönelim. Trump'a öfkesi dinmeyen Musk, Trump'a karşı daha sert bir tutum sergileyerek SpaceX'in NASA'nın sözleşmelerini iptal etme tehdidinde bulundu. Bu Trump için büyük bir ekonomik tehdit anlamına geliyordu. Çünkü SpaceX, NASA'nın Uluslararası Uzay İstasyonu astronot taşıyan tek şirketiydi. Musk'ın bu hamlesi ikili arasındaki çatışmaların ekonomik boyutunu gözler önüne serdi. Ancak kısa süre sonra Musk bu tehditten geri adım atarak durumun fazla abartıldığını belirtti. Musk takipçilerinden gelen itidal çağrısına karşılık vererek Dragon'u devre dışı bırakmayacağız dedi. Ayrıca gerilimin fazla uzamasına gerek olmadığını belirterek Trump'la aralarındaki gerginliği hafifletmeye çalıştı. Bu geri adım yalnızca bir gün sonra yapılmıştı. Bu da Musk'ın çok hızlı bir şekilde fikir değiştirdiğini gösteriyordu. Trump, Musk'a yönelik sert eleştirilerinin ardından Musk'la ilişkilerini düzeltmeye çalıştı. Ancak ilişkilerini düzeltmenin şu anda öncelikli olmadığını belirtti. Trump, Elon'a kötü duygular beslemiyorum ancak şu anda bu durumu çözmeye odaklanmış değilim diyerek ekonomik ve siyasi gündemin çok daha önemli olduğunu vurguladı. Bu açıklamanın ardından Trump'ın müttefiklerini sadece kendi politik gündemine hizmet eden kişiler olarak gördüğü yorumları yapıldı. Bu skandal gerginlik tabii ki sadece A B D sınırlarını ilgilendirmiyordu. Tüm dünyanın gözü önünde yaşananlar uluslararası medyanın da gündemini meşgul etti. Avrupa ve Asya'daki medya bu çatışmayı Amerikan demokrasisi ve kapitalizmin sınavı olarak nitelendirdi. Almanya ve Fransa'da yapılan yorumlarda büyük teknoloji devlerinin devletler üzerinde ne kadar etkili olacağı sorgulandı. Rusya ve Çin bu çatışmayı A B D'nin içindeki güç savaşlarının bir göstergesi olarak değerlendirdi ve bu olayın küresel etkilerinin kısa vadede hissedileceğini belirttiler. Tüm bu gerginlikten sonra Musk sosyal medyada Trump'la ilgili bazı paylaşımlardan pişmanım, fazla ileri gittim diyerek geri adım attı. Tabii bu açıklama gerilimin tamamen sona erdiği anlamına gelmiyordu. Musk her ne kadar pişmanlık açıklaması yapsa da eski açıklamalarının ardında durdu ve gelecekteki adımlarını daha temkinli atmaya karar verdi. Bu da Musk'ın sadece iş dünyasında değil, siyasette de büyük bir oyuncu olma yolunda olduğunun bir göstergesi oldu diyebiliriz. Trump ve Musk arasındaki bu gerilim yalnızca kişisel bir çatışmadan ibaret değil, dünya çapındaki güç yapılarını sorgulatmaya başlayan bir olaydı diyebiliriz. Bugün teknoloji devlerinin devlete karşı giderek daha fazla güç kazandığı bir dönemde yaşıyoruz. Bu sebeple Trump ve Musk arasındaki kavga şirketlerin büyüyen etkisini ve devletlerin bu etkiye karşı gösterdiği direnci de gözler önüne seriyor. Hatırlarsanız videonun başında bir soru sormuştum. Dünya devletlerin mi yoksa şirketlerin mi egemenliğinde olacak?
Aslında soru Trump ve Musk arasındaki kavganın çok ötesinde. Gelecekte şirketlerin büyüyen gücü karşısında devletler ne kadar etkili olacak? Bu soru sadece politikacıları değil, tüm dünyayı etkileyen bir mesele haline geldi. Trump ve Musk arasındaki bu mücadele aslında bu sorunun cevabını arıyor. Her iki taraf da kendini doğru konumda görmek istiyor. Trump devletin gücünü savunurken Musk teknoloji ve sermaye gücünü siyaseti etkileyen bir aktöre dönüştürmeye çalışıyor. Peki bu çatışmanın sonucu ne olacak? Güç şirketlerin mi yoksa devletlerin mi elinde olacak? Tüm bu sorular ve nicesinin cevabını zaman gösterecek. Bir sonraki Cadı Kazanı'nda görüşmek üzere. Hoşça kalın.